Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizquha. Ayeti kerimesiyle rızık taahhüt altına alınmıştır. Fakat rızık dediğimiz iki kısımdır. Hakiki rızık, mecazi rızık. Yani zaruri var, gayri zaruri var. Ayetle taahhüt altına alınan zaruri kısımdır. Evet, hayatı koruyacak derecede gıda veriliyor. Cisim ve bedenin semizliği ve zafiyeti rızkın çok ve az olduğuna bakmaz. Denizin balıklarıyla karanın patlıcanları şahittir. Mecazi olan rızık ise ayetin taahhüdü altında değildir. Ancak say ve kisbe bağlıdır.
Rızık taahhüt altına alınmıştır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Allah ne yaratmışsa yeryüzünde gezen, debelenen ne kadar hayvanat varsa yedi sekiz milyon tür varmış. Belki de daha fazla. Birisi biziz. Biz kaç milyarız? Şimdilik sekiz milyarız sadece. Böyle bir sekiz milyon türü Allah besliyor yiğitlerim. Onların ne ekonomi bakanları var, ne başbakanları var, ne maliye bakanları var. Hiçbir şeyleri yok ama hiçbiri de aç değil. Hepsi akşama karınlarını doyuruyor. Sokakta bir sürü semiz kediler var. Zayıf kediler varsa bir profesörün evindedir. İnsan bir tür. sekiz milyon türü besleyen insanı da besler. Ayette ne kadar gezen, dolaşan canlı varsa hepsinin rızkı Allah'a aittir.
Hakiki rızık, mecazi rızık cümlesini açıklar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Yani bir lüks var, bir de ölmeyecek derecede verilen rızık var. Bu ise hayatın devamına faydası olacak rızıktır. Bir de israf var yiğidim. Yani zaruri var, gayri zaruri var. Ayette taahhüt altına alınan zaruri kısmıdır. Evet, hayatı koruyacak derecede gıda veriliyor. Cisim ve bedenin semizliği ve zafiyeti rızkın çok az ve olduğuna bakmaz. Denizin balıklarıyla karanın patlıcanları şahittir. Yerde ne kadar debelenen hayvan varsa hepsinin rızkı Allah'ın üzerinedir. Hepsini Allah rızıklandırıyor. Biz de onlardan biriyiz. Bizim ne farkımız var onlardan? Bizde nefis var, hırs var. Adalete riayet etmeyebiliyoruz. Birbirimizin hakkına tecavüz edebiliyoruz. Birbirimizin hakkına tecavüz etmesek kimse aç kalmayacak. O aç kalanlar var ya, O fazla yiyenlerin mağdurudurlar. Herkes zekatını tam verse, iktisada tam riayet etse kimse aç kalmaz. O kadar nevi yaratan Cenab-ı Hak bizi bunlarla imtihan ediyor. Bakalım kim iktisat edecek, kim israf edecek, kim zekat verecek, kim vermeyecek, kim merhamet edecek, kim etmeyecek, kim servetiyle övünecek, kibirlenecek, kaybedecek. Böyle değişik imtihanlar var. Bunlar imtihan içindir yiğitlerim. Yoksa sekiz milyon türü yaratan, besleyen Allah Celle Celaluhu bizleri de yaratır, besler.
Açlıktan ölmek var mı Gül dedem?
Açlıktan ölmek yok yiğidim. Ayet-i kerimede de böyle ifade ediliyor. Üstad onu izah ediyor. İki türlü rızık var. Birisi zaruri rızık. Bu rızık bitmeden ölürse bir insan terk-i adetten ölmüş oluyor. Evet, hayatı koruyacak derecede gıda veriliyor. Cisim ve bedenin semizliği ve zafiyeti rızkın çok ve az olduğuna bakmaz. Denizin balıklarıyla karanın patlıcanları şahittir. Mecazı olan rızık ise ayetin taahhüdü altında değildir. Ancak say ve kesbe bağlıdır. Ölmeyecek kadar rızık taahhüt altında. Ama daha fazlası çalışmaya bağlıdır yiğidim. Cenab-ı Hak bir sebeple veriyor. Adam et yiyor, et biraz sert geliyor veya yağlı geliyor, hoşuna gitmiyor, atıyor onu çöpe. Biraz sonra bakıyorsun çöplükte onun müşterileri hazır. Bir ziyafet çekiyorlar ki o kadar farklı yollardan rızık geliyor ki yiğitlerim. Onun için acından ölen yok deniliyor. Zaruri rızık öyledir. Gayri zaruri lüks yaşamak, müreffeh yaşamak dediğimiz bu çalışmaya bağlı. Açlıktan ölmek yoktur yiğitlerim. Doğru. Ama bir de var ki adamı içeriye kapat, kilitle kapısını, hiç yemek verme. Adam elbette ölecek. O açlıktan ölmüyor. O zulümden ölüyor. Birçokları açlıktan gidiyorlarsa bizim zulmümüzden gidiyorlar. Onu da bilmek lazım. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Yeryüzünde kımıldayan, yürüyen hiçbir canlı yoktur ki onun rızkı Allah'a ait olmasın. sekiz milyon tür canlı olduğu tespit edilmiş. Her türünde birçok cinsleri var. Bu kadar çok hayvan her gün besleniyor ve hayatlarını devam ettiriyorlar. Bu noktada akılların idrakten aciz kaldığı, kalemlerin tasvire güç yetiremeyeceği harika bir beslenme tablosu sergileniyor.
Bu konu üzerinde biraz daha durabilir misiniz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bir buğday başağında bu tanzim ve taksimi açıkça seyredebiliyoruz. Buğdaylar toprağın hemen üstünde değil de uzunca bir sapın başında yer almakla bize şunu haykırıyorlar. Yerden başağa kadar hayvanların rızkı, başak ise insanların rızkı. Harmanda bu taksimat son şeklini alıyor. Odalarda yaşayanlarla ahırlarda yahut ahırlarda yaşayanların rızıkları ayrı yerlerde depolanıyor ve bir kış boyu iki komşu gibi evleri yan yana olan insanlar ve hayvanlar bu rızıklardan istifade ediyorlar. Bunun bir benzerini kovanlarda, bir başka şeklini ineklerin memelerinde görüyoruz. Arılar kendilerine gerekli olandan çok fazla bal üretiyorlar. O fazla kısım insanlar için yaptırılıyor. İnek ve koyunlar da yavrularına lazım olandan çok daha fazla süt veriyorlar. O fazlalık da yine insanlar için onlara yaptırılıyor. Tavukların da yumurtaların da büyük çoğunluğunu insanlar tüketiyorlar. Az bir kısmı kuluçka yoluyla yeni tavukların yaratılmalarında istimal ediliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rızık konusunda şöyle buyuruyorlar. Eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseniz kuşların sabah aç çıkıp akşam tok döndüğü gibi sizi rızıklandırırdı. Çok kazanmak rızkı değil, serveti artırır. Rızık o kazanılanlardan insanın istifade edebileceği kısımdır. Evet yiğitlerim, gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.